Merhaba arkadaşlar, bugünkü videom çok böyle acayip bir video. Ne videosu diyorsanız mesela çektiğiniz videoları veya diğer bütün dosyaları aynı anda nasıl silinir onu göstereceğim. Bilmeyenler için çok istek geliyordu. Her neyse hemen başlayalım. İlk olarak mesela herhangi böyle bilgisayarınıza girip mesela hangi var? Mesela müzik, belgeler, bunlar var. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Şöyle mouse'unuzu mesela müzik, mouse'unuzu böyle böyle yapıyorsunuz ve hepsi çıkıyor ve size tıklarsanız böyle 4 tanesini de silebiliyorsunuz. Mesela o videolar için de geçerli. Mesela ben Bandicam'dan çektiğim videoları bu şu gösterdiğim programda açıyorum ve şöyle dosya gibi bir yer var ve oraya tıklayıp böyle çektiğim şeyler var. Onları da şöyle yapıp böyle üzerine tıklayıp sile tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi bu çektiğim için, yani şu an çektiğim için bir dosya. O da buraya şu an geçiriliyor ve onu da silemiyorum. Evet, bu video bu kadar da beğenmeyi, likelamayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada şunu hiç unutmayın, bu bütün şeyler için geçerlidir.